Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Marvel'de artık hesabımızı geliştirme aşamalarına başlıyoruz arkadaşlar ve İzo 8 sahalarında oynuyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Takım bu arkadaşlar: Dragon Man, Eigan, Colossus. Şimdi başladık. Şöyle iki yolu göstereyim size arkadaşlar. Burada şey yapacağız. İki tur yapacağız. Tamamlamak ve keşif ödüllerini alacağız bu sayede. Bu yoldan gidelim. Evet, şimdi Eigan'la başlayalım. Eigan'a zaten sınıf bonusu var. İnşallah çok zorlanmadan ve fazla hasar almadan başarabiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Direkt geriye kaçarak başlayalım şimdi söyleyeyim. Evet. Tamam, çok iyi. Tamam, çok iyi, çok iyi, hadi. Ya çok fazla hasar aldık. Şu Kaptan Amerika'yı sevmiyorum ya. Sürekli hasar veriyor. Yeter be. Bana özel saldırı 3 kullanmaya zorluyorlar. Ve öldü. Çok iyi bir özel saldırı 3'müş. Direkt öldürüyor. Ve şimdi diğer dövüşümüze geçelim. Evet, Star-Lord. Şimdi Dragon Man'le direkt savaşa başlayalım. Evet, hadi bakalım başladık.
Evet. Değil. Hayır. Ya nasıl blokluyor ya? Oyuna bir şey olmuş. Bu kolaydı. Zorlaşmış bu. Oyuna bir şey olmuş. Eskiden bunlar çok kolaydı. Zaten oyundaki hatalar gitgide çoğalıyor galiba arkadaşlar. Şu ana kadar ki neredeyse bir iki hata fark etmiştim. Evet, hadi bakalım. Başlayalım. Evet, başladık, hadi bakalım. Çok iyi. Evet, çok iyi başladık. Evet, gerçekten çok iyi başladık ama nasıl blok yaptı anlayamadım yine. Evet, hemen öldü. Zaten bizim sınıf bonusumuz vardı. Hadi bakalım şimdi Gambit. Evet, Dragon Man'le girelim. Gambit'i de hemen öldürelim bakalım. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Süperle başladık. Ve üst üste iki komboyla başladık ve çok iyi gidiyoruz. Hadi be. Bu çok fena saldırıyor bu.
Ve al bakalım. Ya evet, yandı. Bayağı da bir can. Ve evet, öl ve öldü. Oh be, sonunda. Sonunda öldü. Ve evet arkadaşlar, ilk turumuzun son boss'undayız şu anda. Evet, koruyucu. Hemen girelim şimdi. Aslında Colossus'la dövüşmeyi deneyebilirdik ama sınıf şeyi varmış, düşüklüğü varmış arkadaşlar. Şimdi Dragon Man'le hemen bir koruyucuyu da bir öldürelim bakalım. Kolay mı olacak, zor mu olacak ben de bilmiyorum. Zaten canı neredeyse %51 yarısı. Dın dın, evet çok iyi. Şu anda bayağı iyiyiz. Ay, kötü oldu bu. En azından son boss'tayız. Tamam. Ve evet, çok iyi oldu. <laughs> Evet, ilkini yaptık. Yani ilk turu yaptık arkadaşlar. İlk turu bitirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödüllerimiz geldi. Şimdi tekrar oyna seçeneğine tıklayıp bir tur daha yapacağız. Gitmediğimiz yoldan gideceğiz. Ondan sonra da Egan'ı güçlendireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Egan Dragon Man'den sonraki en güçlü karakter. Şöyle bir yola bakayım. Tamam, iyi. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, Egan Dragon Man'den sonraki en güçlü karakter. Bu yüzden ilk Egan'ı güçlendireceğim topladığımız bu İzo 8'lerle. Evet, Dragon Man vs Sabretooth. Tamam, girelim. Bir Dragon Man'le kolay olur zaten. İlk dövüşler her zaman dediğim gibi kolay oluyor. Bundan sonra yavaş yavaş zorlaşır. Bir önceki turdan da örnek gösterdim zaten. Son dövüşlere doğru zorlaşmaya başladı. Hadi bakalım.
Tamam, çok iyi. Tamam, bayağı iyiyiz. Aa, blok yapmıştım ya. Çok iyiydi. Ha, tamam. Geçtik. Evet, hadi bakalım şimdi devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki dövüşe geçelim. Evet, sıradaki bilim kategorisinden biri. Bu da Dragon Man'la oynayamayacağımızı gösteriyor. Eigan'la oynayacağız. Evet, hadi bakalım başladık. Süperle başladık. Eyvah, yok edilemezini unutmuşum. Ve evet, çok iyiyiz şu anda. Sersemletmeme. Hayır. Tamam. Yok edilemez mi? Ne oldu? Galiba yok edilemez şu anda. Aynen, yok edilemez. Ve tamam. Hadi be. Çok fena hasar aldık. O zaman mecburiyetten Dragon Man'la oynayacağız. Ya da Colossus'la. Colossus'la denesek mi? Deneyelim bence. Aynen, deneyelim. Bakalım ne olacak? Yapabilecek miyiz? Olmazsa geri kalanını da Dragon Man'le getirmeye çalışırız.
Hadi bakalım. Siperle başladık. Şu anda yok edilemez. Hayır ya. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Ve evet arkadaşlar, Dragon Man'in canını götürmekten kurtulmayı başardık. Şimdi sıradaki dövüşe bir geçelim. Evet, Ördek Venom. Biz bununla dövüşmüştük. Şimdi gene dövüşüyoruz. Üstünden öldürmesi kolay oluyor en azından. Ama şey yapıyor. Doğru zamanlamada blok yaparsa işimiz çok zorlaşıyor. Yani hem iyi hem de kötü yanları var. Hadi bakalım, başladık. Gördüğünüz gibi siper yapamıyor ama çok iyi blok yapmaya başladı. Evet, bir siper çok iyi oldu. Arkadaş gördünüz mü? Biz tam özel saldırı yapacakken blok yapıyor. Ara sıra bende de oluyor. Bu bir hata galiba. Köşe hem hasar veriyoruz hem de yenileniyor. Heh, tamam. Öldürdük. Zaten kolay olacağını biliyordum çünkü sınıf üstünlüğümüz vardı. Bakalım şöyle iki rakibimiz kalmış. Birincisi Hayalet. Ben bunu biliyorum. Başlayalım, şunu konuş şey yapalım bir. Heh. Hayat. Buna dövüşmüştük galiba bir videoda. Ya da dövüşmüş olabiliriz ama ben çok dövüştüm. Evet arkadaşlar, şunu başlayalım.
Bunun da şey var, görünmezi var. Guillotine 2099'da dövüşmüştük hatırlarsınız arkadaşlar bir videoda. Onun gibi görünmezliği var. Görünmez olabiliyor yani. Evet, hadi bakalım başladık. Direkt süperle başlayacağım. Ben her zaman arkadaşlar. Süper her zaman iyi bir başlama yöntemidir. Evet, çok iyi gidiyor şu anda. Ama tabii bunu yapmasaydı. Evet, çok iyi gidiyoruz ve evet, öldürmeyi başardık ve sıra boss'ta. Evet arkadaşlar, ikinci tur son dövüşteyiz. İkinci turun boss'u bu. Ve bu son boss, koruyucu gene. Birinci turda da mı koruyucuyla dövüşmüştük? Ne yapmıştık? Ve evet, son dövüş koruyucu. Aa, diğer yoldan gitseymişiz. Boss'tan önceki şey de koruyucuymuş. İki kere koruyucuyla dövüşecekmişiz. Ve evet, şimdi Dragon Man'le dövüşelim ve İzo 8 ödüllerimizi alıp çıkalım. Hadi bakalım. Tabi yenebilirsek. Yenemezsek Colossus'umuz hala duruyor. Evet, hadi bakalım. Tamam, saldırmaya başladık. Hadi bakalım. Siper yapsaydım iyi olacaktı o. Tamam. Bunu bloklamamız iyi bir şey. Ve otomatik engelleme mi? Hayır. Ölmemem lazım. Nasıl otomatik engelleme yapıyor ya? Yeter artık, otomatik engelleme yapma. Öl artık. Sonunda öldü ya. Biz az kalsın ölüyorduk. Evet arkadaşlar. %100 keşiflememizi yaptık.
Şimdi ödüllerimizi bir alalım, evet. Buradan Egan beceri karakteri diye beceri İzo 8'ini seçiyorum arkadaşlar. 4 tane 5. kademe almışız. Tam seçimi onayla. Heh. Bir tane de temel İzo 8 aldık ve şimdi şampiyonlara geri dönelim. Ve Egan'ı yükseltelim. Belki de şu anda maxlanacak, yani maxlayabiliriz. Yani ne olacağını bilmiyorum. Çünkü son seviyede şu anda. Evet, hadi bakalım. Şimdi yükseltiyoruz. Ve evet arkadaşlar, şu anda maxlayamadık. Yine az kalacak. Az kalmıştı ama ya. Yani 5 şey daha atlasaymış. Mesela 5 seviye daha atlasaymış. Şu anda belki maxlayabiliyorduk rütbe yükseltme cevheri sayesinde. Ama neyse. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.